Tuna'nın ardında yeni bir oyun kurulur.
Ben Stefan Tomaseviç. Kanla parlayan bir kılıç olmaya geldim.
Sana çok güçlü bir müttefik göndereceğim.
Cesur yalnızlar korkak kalabalıklara galip gelebilir mi kraliçem?
Kanla mühürlenmek. Tam da bu işbirliğine yakışır.
Babamla kaybettiklerimizi benimle kazanacağız.
Tüz kellesi vurula.
Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir Mehmed Fetihler Sultanı altmış üçüncü bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi Boğdan Prensi üçüncü Stefan diziye dahil oluyor. Şimdi Balkanlarda kan gövdeyi götürecek. Babasının ölmesi üzerine tahtta Papa'nın da yardımıyla kardeşlerini alt eden Stefan, Boğdan tahtına oturdu. Arkasında güçlü ve acımasız annesi Maria Oltea ve Pedri'nin yardımı ile Tokat zindanından kaçan Vlad Tepeş var. Vlad Tepeş, Eflak tahtını geri alabilmek için Stefan ile bir müddet müttefiklik edecek. Daha sonra bu ikili birbirine düşman olacaklar. Bu ikisinin haricinde yine dişli bir düşman olan Arnavutluk hakim İskender Bey de yakın zamanda diziye dahil olacak. Bu arada hain Süleyman'ın da ölmemiş, yine kaçmayı başarmış olduğu gözükmekte. Vlad Tepeş ve Pedri ile birlikte o da Stefan'ın yanına gelmiş gibi gözükmekte arkadaşlar. Fragmanın şu sahnesinde Süleyman da gözükmekte. Tabi yanlış görmediysem. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.